Putin'in kuması nerede? Yok, onu şaka olsun diye öyle yazdım Instagram'a. Bugün çok güzel bir kedi sevdim. Nasıl yavşak? Abi kız kediler daha yavşak oluyor. Benim elimden geçen kediler hep erkekti. Kız kedi ya. Böyle yattı buram kucağıma böyle açtı göbeğini. Ben seviyorum, o kendinden geçiyor. Ben kedi sevmeye hasretmişim ya. Bizim pezevenk kendini öyle sevdiriyor mu ki? Anca uykulu olduğu zaman böyle eşref saatinde. Kedi sevmeye hasretmişim, onu anladım. Ev kedisi şımarık oluyor moruk. Sokak kedisi sevgiye aç oluyor. Ev, kadı, ev kedisi tok. Şımarık, götü kalkık. Her zaman sevdirmem. E götümün kenarı. Dişi kediler daha yavşak oluyor. Daha uysal oluyor. En azından benim gördüklerim erkek ve dişi kediler arasında bariz bir şekilde dişiler daha yavşak oluyor. Erkek erkek adam oluyor bir yaşından sonra falan. Bu saatten sonra Putin başka kedi almaz ya. Sıçar ağzına var ya. Canlı canlı yer amına koyayım.